Aynaya bakmak, günlük rutinimizin vazgeçilmez bir parçası. Peki hiç düşündün mü, aynaya bakış şeklinin karakterini nasıl yansıttığını? Psikologlar, günde birkaç kez aynaya bakanların genelde daha dengeli bir özgüvene sahip olduğunu söylüyor. Bu kişiler kendilerini tanıyor ve kabul ediyorlar. Ama sürekli aynaya bakmak, başka bir hikaye anlatıyor. Her fırsatta aynaya koşanlar, genellikle daha fazla kaygı taşıyor. Sürekli kendilerini kontrol etme ihtiyacı, içsel bir huzursuzluğun işareti olabilir. Peki ya hiç aynaya bakmayanlar? Onlar da kendileriyle yüzleşmekten kaçınıyor olabilir. Aslında sağlıklı olan, dengeli bir ilişki kurmak. Ne çok fazla, ne çok az. Kendini sevmek ve kabul etmek, aynadaki yansımanla barışık olmaktan geçiyor. Unutma, aynaya nasıl baktığın, kendine nasıl baktığını gösterir. Bu içerik faydalı olduysa, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.